Büyükşehir Belediyesi, Afşin kırsalında 9 mahalleye ulaşım sağlayan Tanır, Oğlakkaya grup yolunda yenileme çalışmalarına başladı. Arterde deforme olan 6 kilometrelik kısım yenilenerek yerleşim yerlerinin ulaşım standardı iyileştiriliyor.
Tanır Muhtarı Gökhan Yıldırım. Büyükşehir Belediye Başkanımız Murat Gölge Bey Ramazan öncesi bir toplantı yapmıştı muhtarlarımıza yönelik. Bu yolla ilgili bir talepte bulunmuştuk. Kendisi de bize bayram sonrası yaptıracağını söz vermişti. Sağ olsun. Şu an itibariyle verdiği söz günü itibariyle başlattı. Allah razı olsun. Memleketimize hayırlı uğurlu olsun.
Ben Büvet Köyü Muhtarı Halil İbrahim Sert. Tanır, Büvet, Kaşanlı, Küçük Tatlar, Büyük Tatlar, Koçuvası, Oğlakkası, Örenli, Haçapınarı. Herkes bu yolu kullanıyordu. Bu yolun durumu çok kötü, işler acısıydı. Çok güzel hizmetler yapıyorlar. Hepsinden Allah razı olsun. Teşekkür ederim.